Ha, hatırlıyorum, sizi arıyordum.
Derin. Yola koşuyorsun, dikkat et.
Lütfen çöp atma. Anne.
Hı.
Alırız.
Allah korusun şurada sana araba çarpsa böyle yaparım kardeşim.
Köpüşe bak Derin. Selam.
Selam.
Ne alıyorsun ne?
Şey oyuncak sanırım.
Yumurtayı mı? Ay dur.
Yumurta. Yumurta pişireceğim arkadaşlar, bakın. Yumurta pişireceğim.
Saçma sapan şeyler aldık yine. Gidiyoruz. Ya kurumuş meyvelere bir şey demiyorum da. Ah.
Şimdi yedim. Bu ne?
Dokunma, o senin değil.
Arkadaşlar bakar mısınız ne kadar saçma.
Kolay gelsin, iyi akşamlar.
Bak baba, ben bunları.
Önüne bak, önüne.
Ama ben bunları pişirip yerim Allah. Bakın bir adet şöyle tahta. Çok saçma. Abi buna tahta koyar mıyım? Bir adet lollipop. Ah,
Kapat onu. Burası onun yeri mi şimdi göstermek için? Ne yapacaksın, evde yap. Yolun ortasında araba geliyor, bilmem ne geliyor. Ne biçim örnek oluyorsun kardeşlerine?
Arkadaşlar bu arada bu boşaldı da ben bunu yumurta yapıp yiyeceğim.
Yumurta yapıp yiyecek arkadaşlar. Dur kenara çık. O yumurtaya 5 lira verdikten sonra içinde bir şey çıkmayınca yumurtayı yapıp yeme şekli geldi aklına birden. Fırçayı yiyince.
Baba ben bunu bir yere atıp.
Bak kurutulmuş kurutulmuş meyve almaya girdik. Saçma sapan her şeyi eline attı. Gerçekten hiç durmayan bir çocuk. Hava makinesi sırf toz üflüyor ya. Dikkat et. <coughs> Kenara.
Oğlum.
Anam şu küçücük çocukları yalnız dışarı bırakıyorlar ya.
Korkmaz.
Taş çatlasın 6-7 yaşında.
Sönmez bu sefer.
Yarın tam gün dersin var Derin.
Sönmeden yurt.
Kenara çık anneciğim. Şimdi öğretmenimiz sadece perşembe günü, çarşamba günleri boş kalıyordu.
Korkma sonra. Korkma.
Şimdi pazartesi, salı bütün çocukları bir araya topladı.
Korkma.
Çarşamba, perşembe, cuma günü de tam ders, tam gün ders yapacaklar.
Korkma. Korkma sonra. Korkma sonra sokaklarda bizim arkadaş. Sonradan yurdumun üstüne deneyim kıldı. O benim milletimin yıldızıdır parlayıcı. O benim milletimin prensi. Çatma kurban olayım şeyden eğlendiyor. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet gelir. Sen onlar ırklar, kanlarını son eller. Aktırak bu sefer milletimiz sıkı ben ederden bir hür yaşarım. Hür yaşadım. Hangi sözüm? Burası bir demişler gibi. Ben de içine yaşar. Yırtarım dağları engini. Sığmam taşarım. Arkadaşlar size evde tam bunu göstereceğim. Tam göstereceğim. E ben çok mu tatlıyım? Evet. Ya bekleyin!
Sese bak, çocuktaki sese bak. Ya bekle. <laughs>
Aynen. Aa.
Lan demek ayıp değil mi Derin?
Evet. Aa diye anladım ben lan diye anlamadım. Evet. Aa.
Derin.
Yapmasaydım iyi olurdu.
Şimdi Derin hemen eve gidiyor. Değil mi Derin? Banyoya giriyor. Üstünü başını değiştiriyor. Hemen elini yüzünü yıkıyor. Salona geçiyor değil mi aşkım?
Evet ama önce bunu göstereceğim arkadaşlar. Nurgül, o ne o Nurgül?
Gerek yok, gördüler.
Nurgül.
Nerede Nurgül ya?
Nurgül oradasın. Nurgül.
Değilmiş demek ki, hadi yürü. <coughs> Evde görüşürüz arkadaşlar. Kollarım yoruldu, poşetler falan. Sırt çantam.
Her gün kaplumbağa misali geziyorum etrafta.
Anne, Nurgül oradan belki birisine bakmış olabilir.
Olabilir kızım. Evet arkadaşlar, bakın biz yeni dünya topladık. Burada ağaçta görmüş olduğunuz gibi tam önümüz yeni dünya ağacı. Şurada elma, kiraz falan var. Biraz zor topladım. Çekince hadince gelmiyor çünkü. Bayağı şey. Derin yapma. Korkuyorum çünkü bir yandan da çamaşır asıyorum.
Dolayı.
Öyle. Derine de birazcık şey topladım işte, yeni dünya. Gidip yıkayıp yıkayıp yiyor. Derin tadı nasıl? Güzel değil mi?
Şahane.
Afiyet olsun. Vallahi. Of, yoruldum ya.
Eğer anneannem burada beni izliyorsa.
Geldim.
Anneanne kusura bakma, canı çekiyor biliyorum. Anne.
Ben şimdi şu ağacı da birazcık çekeceğim. Oradan da toplayabilirsem birkaç tane daha toplayacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Bak ben çocuğumu yanımda eziyet çektiriyorum. Her gün buraya getiriyorum. Çocuğum iş yerinde. Ben de bayılmıyorum yani her gün Derin'in burada olmasına. Ama bak Alperen'e bunları çalıştırıyor daha.
Öp.
Öbü değil, öb. Aferin kızım, bak nasıl doğru söylüyor. Evet Derin. Yine nereye gidiyorsun fıstığım?
Tamam. Tamam tamam. Baban nerede? Onu da alayım ondan sonra.
Biraz karnına.
Vay, Sürat kargoyu da biliyor. Kurban olurum senin boyuna posuna. Sürat kargoya gidiyormuş arkadaşlar. Derin bugün kargoya gidiyor. Ama Allah kargoya gidiyor. Yürüyüşü değişti.
Sen burada kalıyorsun anne.
Geleyim ama göreyim ne yaptığını. Kolay gelsin. Aferin sana. Ne dedin kargoyu verirken?
Trend yok.
Aferin canım. Senin o trend yok.
Anne ben artık böyle çalışacağım.
Senin trend yok. Keşke böyle bol bol sipariş gelse de çalışsan. Dün hiç gelmedi mesela, değil mi? Bugün de bir tane geldi. O da minnacık bir şey. 22 TL'lik BNC jacklar geldi şu kadar şu kadar. 10 tane BNC jack 22.90 falandı galiba.
Gelin size Atatürk'ün yolunu göstereyim.
Tamam, sorun yok.
Yukarı gidiyoruz.
Evet, yukarı basıyoruz bebeğim. Ay, hareketlere bak.
Kaç numara gideceğiz?
Şimdi 5 geliyor. 11'e çıkacağız.
11'e çıkacağız. Yine mi 11'e?
Önce ne yapıyoruz açıldığında kapı? İçeri bakıyoruz değil mi? Şimdi 11'e bas bakalım.
11 nerede?
Yukarıda bak. Aferin sana.
Bakın yukarılara. Oh, çok güzel. 11 numara.
Alt üstte asansör niye güzel kızım?
Burası abinin gideceği yer. Şuraya basayım mı?
Basabilirsin.
Aferin sana asansör.
Az önce adam vardı. Konuşamadım. Ay. Hadi bakalım. Çıkalım. Arkadaşlar bakın burada Perkamp diye bir yer var. Yani kampla alakalı.
Ben bir arkadaşlarımı götüreyim.
Tamam, test et. Hangisini test ediyorsan.
Ben bunu sevdiğim.
Hangisine varsa istiyorsan.
Ama çok. Ben ondan çok sevdim. Ne yapayım? Yani bu daha rahat. Ondan bu daha rahat.
Anladım. Hadi gel.
İkisi de rahat.
Böyle Perkamp, kampla alakalı her şey mevcut burada.
Bakın burada böyle oturuyorsunuz. Bir daha kalkmıyorsunuz. Akşama kadar burada oturuyorsunuz, uyuyorsunuz.
Bakın şöyle de bir sandalyesi var.
Bakın ben size hemen burada gösteriyorum. Alın. Benim sandım. Alın.
Tamam hadi yaptım bebeğim, bir daha anlat.
Anneciğim ben sizin Keser teyzelerime bir sürü abur cuburlarından bir tane bir tane verdim.
Dağıttın mı herkese?
Evet.
İyi yapmışsın.
Herkes böyle verdim kavanozlar.
Paylaşmak lazım değil mi? Paylaşmak lazım değil mi anneciğim?
Evet. Şimdi de